İstanbul Beyoğlu'nda güpegündüz bir iş yeri pompalı tüfekle saldırıya uğradı. Kimse yaralanmadı, saldırgan yakalandı ancak ifadesi olayın kendisinden bile şoke edici oldu.
Yani saçmalar tabii sağa sola saçıldı. Yani bir anda camlar falan dağıldı.
Buraya doğru saldırdı yani.
Çok rahattı. Çantasından pompalı tüfeği çıkardı, iş yerine peş peşe ateş açtı. Saldırgan yakalandı ama ifadesi şaşırtıcıydı çünkü yanlış yere ateş ettim dedi.
Kimisi diyor işçisi yaptı diyor. Kimisi diyor başka bir şey diyor.
O saldırı Beyoğlu'nda herkesin gözü önünde yaşandı. Siyah giyimli bu saldırgan elinde çantayla sokağa girdi. beş on dakika geçti geçmedi silah sesleri yükseldi.
Saldırgan çantadan pompalı tüfeğini çıkartıp hedefindeki bu aydınlatma dükkanında peş peşe ateş etti. O esnada olay yerinde olanlar kendilerini kaçarak kurtardı.
İş yerinin camları paramparça oldu. Neyse ki içeride kimse yoktu. İş yeri çalışanı oradan az önce ayrılmıştı.
Pompalı tüfekle ateş edilen dükkanın yanı büyük bir iş merkezinin giriş kapısı. Olay sırasında burası oldukça kalabalıktı, esnaf da dışarıdaydı. Yani birilerinin vurulması an meselesiydi ama kimse o saldırıda yaralanmadı.
Yani bu atılan silah tabii kurşun bize de denk gelebilirdi.
İhbarla polis de harekete geçti. Şüphelinin kimliği belirlendi, gözaltına alındı.
Pompalı tüfekli saldırgan polise suçunu itiraf etti. Ayrıca ifadesinde aslında hedefimde uzun süredir tartıştığım birisi vardı. Onun dükkanında ateş edecektim ama yanlışlıkla başka bir dükkana ateş ettim dedi. Burası yanlış dükkansa doğru dükkan neresi?
Yani doğru dükkan neresi? Hani onu biz de bilmiyoruz yani.